Şimdi kanalın ilk Roblox videosunu çekiyor olabiliriz. Hatta olabiliriz değil abi, direkt kanalın ilk Roblox videosunu çekiyoruz. Abi oyunun sesini aa, zaten kısıktaymış. Masaüstü ses de zaten fazla değil. Şimdi neden bu videoyu çekiyorum? Normalde ben uzun video çekmeyecektim abi. Ya en azından şu liseyi biraz daha oturtabileyim. Ardından uzun video çekecektim. Ama e, bir tane dublaj yaptığımız Minecraft videosu Black kanalından izin alınan bir şekilde yapılan, bakın çoğu abi herkes izin almadan yapmış yazmış ama orada ben e, kanalı etiketleyemiyorum. Bir hata yüzünden hala hatayı çözemedik. Birini o kişiyi etiketlemediğim için herkes çaldığımı düşünmüş. Ama kanalın şeyine bakarsanız abi, İsmi de kanalın anan. Abi öleceğim birazdan galiba. Çok kötü boğazım ağrıyor. Kan videonun ismine bakarsanız orada ben zaten C R olarak adamın kanalını vermişim abi. Yani videonun ismine bakmadan neden çalmışsın dediniz, anlamış değilim. Ee, lütfen bilip bilmeden konuşmayalım yani abi. Ben e, bir anda normalde bu kadar fazla abone olmayı beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum abi. Bu arada Roblox karakterim nasıl? Güzel değil mi? Hiç Sans fanı değilim arkadaşlar ya. Ben Sans fanı değilim abi. Kim söylüyor ben Sans fanıyım diye? Allah Allah. Hangi şerefsiz diyor oğlum bunu? Allah Allah ya. Neyse abi. Kanal adı verilmiş. Gelip bana çalmışsın demeyin. Yanık Animations'tan aldığım iki dublaj var abi. Bunlar orada da kendisi Yanık Animations'ta kanalı da orada zaten şey yapılmış, etiketlenmiş video sahibi olarak. Ee, bir dakika, oradan nereye gideceğiz amına koyayım? He, oraya. Yanlış geldik lan. Yani bir daha bana gelip abi gelmişsin, abi bunu yapmışsın, abi abinizin götünü sik. Ya o yüzden abi yazmayın. Ee, bu videoyu bir daha niye çekiyorum? Ben normalde evden çıkarken kırk dört aboneydi kanal.
Ya evden çıkarken şey yapacaktım. Şey dedim böyle kendimce. Eve gelirim. Bir tane shorts videosu yüklerim kısa. Orada derim ki arkadaşlar elli abone oldum mu face cam yapabiliriz belki diye şey yapacaktım, video çekecektim. Lisede abi beden dersinde okulun bitmesine on dakika kala bir yorum geldi. Erkan on bin izlenmişsin la diye. Dedim ne on bin amına koyayım. Hayırdır ne oluyor, kanal mı hackleniyor? Ben ben kim, on bin izlenme kim amına koyayım diyorum. Abi baktım kanala. Bu arada bunu yazan Lafi. Benim sapık Lafi, orospu Lafi. Abi bu yüzden bir anda elli üç abone olmuşuz. Dedim ne oluyor? Tamam o zaman e, yakında facecam geliyor diye bir tane video yayınlarız dedim. Eve geldim. Kanal abonesine baktım abi. altmış bir. Dedim ananı satayım. Ben altmış bir abone yarım saatte. <laughs> Aa, ne oluyor? Bir şok yaşadım yani. Hayatımın şokunu yaşamış bile olabilirim. Ben kim? Şimdi kendimce düşünüyorum. Ben kırk dört aboneydim evden çıkarken, nasıl bir anda bu kadar abonem yükseldi acaba? Ben yanlışlıkla bil-, bilmeden bot mu bastım kanalına, benim haberim yok. Şaşırdım yani. <laughs> Ya bu video böyle teşekkür videosu. Bir de belki facecam yapabiliriz. Bu videonun yorumlarına bağlı abi. Facecam belki yaparız, belki yapmayız. Ama abi yaparsam hafta sonundan önce geleceğini pek sanmıyorum. Çünkü hem lise var, hem de e, bu hafta bizim tercih haftam. Yok, tercihler bitti, kapandı değil mi lan? Evet abi, bugün saat beşte tercihler kapanıyordu. Saat olmuş dokuz buçuk. Yani tüm ilginiz için teşekkür ederim. Facecam gelirse ya cuma günü ya da hafta sonu gelir abi. O da siz isterseniz tabii ki. Çünkü ben normalde elli abonede facecam yapmayı tam, tam planlamıştım abi. Ya da bu kadar fazla abone gelince şaşırmadım değil. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, tüm ilginiz için sağ olun. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ve bay bay.